Transfer gündeminin en önemli konularından biri Hakan Çalhanoğlu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Ali Koç bizzat bu transfer için devreye girdi ve Hakan Çalhanoğlu'nu aramış. Buradaki en büyük soru işareti, Galatasaraylıların kafasındaki soru işareti, Hakan Çalhanoğlu Galatasaraylıyım deyip de Fenerbahçe'ye gider mi? Hakan Çalhanoğlu'nun ben Galatasaraylı'nın tartışabilecek bir konumda değilim, durumda da değilim. Ama şunu net olarak söyleyebilirim ki Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe bonservisini öderse Fenerbahçe'ye gidebilir. Sadece Hakan Çalhanoğlu değil, daha önce Milan'da oynayıp da Inter'e gitmiş bütün futbolcular Galatasaraylıyım deyip Fenerbahçe'ye gidebilir. Real Madrid'liyim deyip Barcelona'ya gidebilir. Bursalıyım deyip Amedspor'a gidebilir. Bir de bunu şu açıdan da değerlendirmek lazım. Bu insanlar profesyonel insanlar, ekmeklerini buradan kazanıyorlar. Kendilerine en yatkın teklif hangisi ise tabii ki de onu seçecektir. Bazı noktalarda taraftarlık önce gelebilir. Onu da eleştirmiyorum. Ama net olarak söyleyebilirim ki Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe bonservisini öderse Fenerbahçe'ye gider.